Merhabalar, ben klinik psikolog Kamuran Gül. Olumsuz yaşantılara maruz kaldığınızda kendinizi daha iyi hissetmek adına hangi eylemlerde bulunursunuz? Bu videoyu izlemeye başlamadan önce bunu düşünmenizi rica edeceğim. Vücudumuz olumsuz duygulara maruz kaldığında kendini korumak adına savaş ya da kaç mekanizmasını devreye sokar ve biz bu mekanizma sonucunda anlık iyi oluş hali sağlayacak eylemlerde bulunuruz. Örneğin alkol alarak rahatlamaya çalışırız, sigara tüketimini arttırırız ya da duygusal eksikliğimizi kapatmak adına yeme tüketiminde bulunuruz. Bununla birlikte hiç romantik ilişki içerisinde bulunmak istemediğimiz, sevmediğimiz bir insanla aslında sevilebildiğimizi kendimize kanıtlamak adına görüşmeye devam edebiliriz. Ya da dış dünyadan uzak kalmak adına sosyal medyada çok fazla zaman geçirebiliriz. Ancak olumsuz yaşantılarla baş etmek anlık iyi oluş hali sağlayacak eylemlerle mümkün değildir. Bizim bunlarla baş etmemiz için önce yaşadıklarımızın bize hissettirdiklerini kabul etmemiz gerekir. İyileşmenin büyük bir bölümü yaşadıklarımızın bize hissettirdiklerini kabul ederek ve onlarla yüzleşerek gerçekleşir. Biliyorum bu çok kolay bir durum değil. Ancak üstesinden gelemediğiniz zaman da bir ruh sağlığı uzmanına başvurarak baş etme mekanizmalarınızı güçlendirmek yönünde destek alabilirsiniz.